Bizim oğlanın öğretmeninin babası.
Yine alınmayan tanık ifadesi vardı. Onların alınmasını bekliyoruz. Bir tanesi Hatay Sulh Ceza Mahkemesi, bir tanesi de Büyükçekmece Sulh Ceza Mahkemesi. Tanık beyanları alındıktan sonra, talimat mahkemesinin cevapları geldikten sonra dosya tekemmül etmiş, tüm deliller toplanmış sayılacak. Daha sonra dosya hakkında bir karar verilecek. Bu aşamada henüz bir karar alınması beklenmemeli. Şu an içerik açısından çok bir şey anlatamıyoruz. Çünkü seyretmekte olan bir kovuşturma var.